Müjdeyi aldın mı Mahidevran?
Validemizi diyorsan evet duydum. Rabbime şükrediyordum, dualarımızı kabul etti.
Bilmez miyim? Günlerdir üzüntüden kahroldun. Ağlama seslerin benim dairemden bile duyuluyordu.
Hürrem, son hadiseleri bahane edip aramıza girebileceğini sanma. Ben validemizi severim. Validemiz de beni. Zira sen köle pazarında gezerken ben validemizin yanındaydım. Kucağına bir şehzade verdim.
Mazimde mi avunuyorsun şimdi? Unuttuysan ben zevkle hatırlatayım. Sen hala bir kölesin.
Kendi kurduğun hayalleri bana mal etme Hürrem. İkimiz de biliyoruz. Teamüller beni işaret etse de mühim olan hünkârımızın kararı. Bu yüzden rahat ol, korkma.
Benim kimseden korkum yok. Nice ölümlerden döndüm sayenizde. Fakat ne yalan söyleyeyim. Sana baktıkça bazen içim ürperiyor. Zira gözlerindeki bu intikam hırsı bana hiç istemediğim şeyler yaptırabilir.
Sultanım,
Hiç uğraşamayacağım seninle.
hünkârımızın yanından geliyorum. Harem haznedarı olarak bu tebliği benim yapmamı buyurdular.
Ne tebliğ? Ne diyorsun sen?
Hünkârımız silsile gereği haremi sizin yönetmenizi buyurdular.
Sen ne dediğinin farkında mısın?
Emir böyle sultanım. Valide sultanımız sıhhatine kavuşana kadar haremin idaresinden Mahidevran sultanımız mesul olacak.
Saçmalık bu.
Kader bu Hürrem. Ağlarını örmüş bir kere. Hakkımızda hayırlısı neyse o olsun.
Senden kime hayır gelmiş?
Hünkârım, Hürrem Sultan geldiler.
Gelsin.
Hünkârım.
Hoş geldin Hürrem.
Hiç hoş gelmedim Süleyman. Validemize üzülürken şimdi neler duyuyorum. Mahidevran mı haremi idare edecek artık?
Validemin sıhhatine kavuşması vakit alacak. O güne kadar da haremin dirlik ve nizamı muhafaza edilmeli.
Mahidevran mı koruyacak nizamı?
Teamüllerin gereği bu.
Bu nasıl teamül Süleyman? Bize yaptıklarını ne çabuk unuttun. Bu hatun daha dün senin ölmen için dua ediyordu. Oğlunu hünkâr kendini Valide Sultan ilan etti. Evlatlarımızı saraydan kovdu. Bunun cezasını çekmediği gibi bir de mükafat mı veriliyor?
Unutacaksın Hürrem. Maziyi deşmenin kimseye faydası yok. Hem kaygıların yersiz. Bu karar sadece haremin idaresiyle alakalıdır. Ne senin ne de şehzadelerimin hayatını değiştirmez.
Hayır Süleyman, ben bunu kabul etmem. Mahidevran'ın sultanlığı da yetkileri de benim umurumda değil. Ben ona boyun eğmem. Eğer bana ya da şehzadelerime bir şey yaparsa buna sessiz kalmayacağım. Cevabını misliyle alır.
Vaziyeti kabullen Hürrem. Zinhar hadise istemiyorum.
Hata yapıyorsun Süleyman, bana inan. Bunu validemiz de istemez.
Yeter artık Hürrem. Validem hasta yatağında yatarken bunları konuşmak istemiyorum. Çekilebilirsin.
Nasıl arzu edersiniz hünkâr? Başına gelenleri duyunca çok üzüldüm. Paşamız alakadar olacaktı. Kimse o zalimler yakalayacağını söyledi. Ama kulak asma.
Gelip geçti sultanım. Valide sultanımız iyileşsin. Ben başka bir şey istemiyorum.
Validem.
Anne.
Buradayım. Hepimiz buradayız. Beni duyuyor musun?
Şükürler olsun. Şükürler olsun. Hekimler çok umutlu validem. Ne lazımsa yapılacak. İyi bir bakımla tez vakitte iyileşeceksiniz. Daye Hatun da burada.
Valide Sultanım, ben hep yanınızda olacağım. Allah'ın izniyle bu belayı da def edeceksiniz.
Mustafa'm, gel validemiz bizi duyuyor. Validem, hünkârımız haremin idaresi için Mahidevran Sultanımızı yetkili kıldılar. Müsaadeniz olursa vazifenizi vekaleten devralacaklar. Müsaadenizle.
Mustafa'm. Ayaklar baş oldu.
Hürrem.
Validem bağışlayın. Asabım bozuldu.
Neler hissettiğini tahmin edebiliyorum Hürrem. Lakin sükunetini koru. Hadiselere meydan verme. Validemiz de böyle olmasını ister.
Ne diyeyim? İnşallah beni ve evlatlarımı yine kendi sarayınıza kaçırmak zorunda kalmazsınız.
Sultanım. Hürrem Sultan.
Esma, ne oldu? Yoksa Cihangir?
Yok sultanım, şehzadelerimiz iyi.
Mişima nerede? O mu hastalandı?
Hepsi iyiler sultanım. Beni hizmetinizden almışlar. Şifahaneye yolluyorlar. Mahidevran Sultan'ın emri dediler. Sadece ben değil, herkesin yeri değişmiş.
Çocuklar uyuyor mu?
Evet sultan.
Sen başlarından ayrılma. Hemen kıyafetlerimi getir. Nigar Kalfa, ne oluyor burada? Derhal izahat ver.
Mahidevran Sultanımız hizmetinden memnun olmadığı ve yaş haddini geçenlerin cerrah edilmesine karar verdi. Taliplerini eski sarayda bekleyecekler.
Hiç kimse bir yere gitmiyor.
Ama sultanım...
Tek kelime edersen senin canını alırım. Git karşımdan.
Sultanım emir aldım.
Umrumda değil. Mahidevran benim hizmetimdekilerin akıbetine karar veremez. Öyle bir yetkisi yok.
Hizmetinizde olmayanlar da var sultanım. Çoğu haremde vazifeli kalfalar.
Hiç kimse bir yere gitmeyecek dedim Nigar. Yoksa haremi başınıza yıkarım.
Gülağa'yı da götürdüler sultanım. Saraydan atacaklarmış.
Ben biliyorum başıma gelecekleri. Sen kimsin? Çekil önümden.
Bekleyin lütfen sultanım.
Hayır.
Girmeyin lütfen.
Sen beklemeyeceğim, çekil.
Sultanım lütfen.
Ne beklemesi, çekil önümden.
Hayrola Hürrem? Ne bu asabiyet?
Bir de sual mı ediyorsun? Sen kimsin de benim cariyelerim hakkında karar veriyorsun?
Mühür bende artık. Haremle alakalı her türlü kararları verme yetkisine sahibim. Bununla alakalı senden izin isteyecek değilim.
Sen haremi değil, beni yönetmek istiyorsun. Bunu vaktiyle Valide Sultanımız da yaptı. Lakin muvaffak olamadı. Neden? Çünkü karşında bir cariye değil, Sultan Süleyman'ın nikahlı karısı var. Hünkârımızdan gayrı hiç kimse bana karışamaz.
Haremde ikilik olmaz Hürrem. Öyle kafana göre hareket edemezsin.
Ben ederim Mahidevran. Eğer kuvvetin yetiyorsa engel ol.
Ne bu gürültü? Sesiniz dışarıdan duyuluyor. Doğru mu bu Mahidevran?
Evet doğru. Gülağa'yı bir odaya kapattırdım. Zira suçu sabit. Her türlü desise mevcut adamda. Haraç, rüşvet, iltimas, tehdit. Şikayetlerin haddi hesabı yok.
Ne malum bunları senin yazdırmadığın?
Sen beni neyle itham ediyorsun? Şahitler var, hepsi çıkar anlatır.
Cariyelerin suçu ne peki? Onlar neden gönderiliyor?
Çoğu yaş haddini aştı. Hareme yük oluyorlar. Bir an evvel evlenip gitmeleri icap eder.
Buna sen karar veremezsin. Onlar benim hizmetimden. İstediğim vakit yollarım. Sultanım, Esma'yı bile şifahaneye yollamış. Esma benim elim ayağım. Evlatlarımı ondan başkasına emanet edemem.
Hürrem'in hakkı var Mahidevran. Bu karar yetkilerinin dışında. Onun hizmetinde kim varsa kalacak.
Bu iktisadi bir tedbirdi. Fakat madem Hürrem Sultan kalmalarını istiyor, bir sakıncası yok, kalabilirler.
Güla da kalacak.
O ayrı. Onun kellesini alsam yeridir.
Sultanım, iftira bunlar. Sırf bana yakın olduğu için yapıyor bunu.
Hürrem, sen dairene dön artık.
Şehzade. Hünkârım.
Yaklaş Hürrem. Neyin var Hürrem, bir şey mi oldu?
Mahidevran neden burada Süleyman?
Nasıl bir sual bu?
Neden gitmiyor artık? Mustafa büyüdü. Ne vakit sancağa çıkacak?
Asıl mesele nedir sen onu söyle.
Hani sadece haremle alakalı kararlar alacaktı. Bana şehzadelerime karışmayacaktı.
Bana bunları anlatma Hürrem. Sen değil miydin ben kabul etmem bildiğimi yaparım diyen? Nasıl arzu ediyorsan öyle davran. Neticelerine katlanmayı göze alabildiğin her şeyi yapmakta hürsün. Bu Mahidevran için de böyle.
Manasız şeylerle meşgul ettim seni, bağışla. Zaten keder içindesin.
Bahçeye çıkalım mı? Biraz yürüyelim. Ata binelim.
Hünkârım,
Söyle.
İskender Çelebi huzura çıkmak isterler. Mühim bir mesele olduğunu söylediler.
Gelsin. Çekilebilirsin. Başka bir vakit çıkarız.
Esma.
Buyurun sultanım.
Güla'dan hala haber yok mu?
Kimse bir şey demedi sultanım. Cariyelerin hepsi kalmış ama gitmiyorlar.
Kesin saraydan atacaklar. Engel olmamız lazım. Gülah.
Sultanım.
Nasıl kurtuldun sen?
Mahidevran Sultan bağışladı beni.
Ha. Ne karşılığında başladı?
Attığınız her adımı bilmek istiyor.
Sen de kabul ettin.
Maalesef. Her gün bir hikaye uyduracağız artık.
Vaziyet kötü Gülah. Şehzade Mustafa'nın derhal sancağa gönderilmesi lazım. Ancak bu şekilde kurtuluruz bu ana oğuldan. Malum, bir şehzade sancağa çıktığında validesi ona eşlik etmeye mecburdur.
Bunun kararı hünkârımıza ait sultanım. Biz nasıl göndereceğiz?
Biraz vakit alacak. Ama çaresiz katlanacağız. İkisinden de kurtulacağız. Sadece onlardan değil, İbrahim'den de.
İbrahim Paşa geri dönmüş sultanım. Şehzademizin sancağa çıkmasına engel olacaktır.
Neden engel olsun? Gitmesini en çok o ister. Malum, Mustafa Sancak Bey'i olursa tahta bir adım daha yaklaşır.
Madem öyle biz niye?
Bırak, yaklaşsın. O vakit rakip görülecek. Yapacağı hatalar hayatına mal olabilir. Ayrıca Mahidevran'a katlanamıyorum artık. Bir an evvel gitmeli.
Hakkınız var. Nefes aldırmıyor bize. Maaşlar geç veriliyor. Cariyeler de huzursuz. Öyle harcamalar yapılıyor ki hepsi israf. Mücevheratlar, ipek kumaşlar, kürkler. Haremin kilerlerinde çürüyüp giden onlarca çuval mal var. Daha ne kadar sessiz kalacaksınız sultanım?
Bekleyeceğiz. Kendi sonunu hazırlıyor, haberi yok.
Sultanım.
İskender Çelebi, ne vakittir görüşemedik. Bana verdiğiniz sözü unuttunuz mu yoksa? Şehzade Mustafa'yı sancağa göndermeme yardımcı olacaktınız.
Haşa sultanım. Ben sözümün arkasındayım. Hünkârımızla defalarca konuştum. İkna oldular. Lakin İbrahim Paşa'nın gelmesini bekliyorlar. O da geldiğine göre yakındır kararın verilmesi.
Mahidevran Sultan da gidecek değil mi?
Teamüller bunu gerektirir.
İbrahim Paşa'mız bu işi bozmasın. Malum, Mahidevran'ın gitmeye niyeti yok.
İhtimal dahi vermem.
Esma,
Buyurun sultanım.
Şeker Ağa'ya söyle, yemeğimi hasbahçe hazırlasın. Bunu kutlamamız lazım.
Elbette sultanım. Yalnız mı olacaksınız?
Esma, kutlama dedim. Çocuklarım da gelsin, ayrıca lokmalar dökülsün.
Hürrem. Hayırlı sabahlar.
Ne yalan söyleyeyim, seni görünceye kadar hayırlıydı.
Hislerimiz karşılıklı.
Ne güzel. Bu arada senin haberin yoktur. Ben söyleyeyim. Hünkârımız Şehzade Mustafa'yı sancağa çıkarma kararı almış. Bu ne demek biliyorsun değil mi? Yakında sen de gidiyorsun.
Haberi kimden aldıysan eksik söylemişler sana. Mustafa'm sancağa çıkıyor. Doğru. Fakat ben gitmiyorum.
Bu senin isteğine bağlı değil Mahidevran. Gitmeye mecbursun.
Hünkârımız böyle uygun görmüşler. Şehzadem tek başına gidiyor.
Hayırlı haberi almış olmalısınız sultanım. Hünkârımız ikna oldu. Şehzademiz Manisa Sancak Bey'i tayin edildi. Yakındır. Yola çıkar.
İskender Çelebi. Anlaşılan sizin de haberiniz yok. Mustafa gidiyor evet fakat yalnız. Hani Mahidevran Sultan'a gidecekti onunla?
Nasıl olur? Teamüller bunu gerektirir. Aksi görülmüş şey değil.
Hünkârımız vermiş bu kararı. Nasıl oldu bu anlamadım. Neden fikir değiştirdiler?
Hünkârımız şehzademizi tayin ettikten sonra İbrahim Paşa kendisiyle hususi görüşmek istediğini söylemişti.
Belli ki bu kararın arkasında İbrahim Paşa var.
Ben size söyledim. İbrahim Paşa bu işi bozmasın dedim. Neden müsaade ettiniz?
Hazırlıklar vakit alır sultanım. Mahidevran Sultan'ın da şehzademize refakati için elimden geleni yaparım.
Onu bana bırakın. Siz İbrahim Paşa ile alakadar olun. Esas mühim olan onu göndermek.
Bu o kadar kolay değil sultanım. Daha önce defalarca denendi. Fakat muvaffak olunamadı.
Haberi aldım. Bir düşmanı varmış. Efendi Hazretleri denen biri. Her kimse çok kuvvetli. Onunla temasa geçilebilir. Siz biliyor musunuz kim bu adam?
Evet, namını işittim. Fakat kim olduğu meçhul.
Neyse. Birlikte hareket edersek İbrahim Paşa'nın hakkından geliriz. Zira ondan kurtulmadıkça bize huzur yok. Hayırlı haberlerinizi bekliyorum.
Sultanım.